Adem Hoca'dan herkese sevgilerimi sunuyorum. 11 soruluk Türkiye geneli TYT dil bilgisi denemesini çözüyorum. Son 30 günde TYT kampımıza hızla devam ediyoruz arkadaşlar. Umarım bu deneme sizler için çok çok iyi geçer. Hedef 11'de 11. Ama iki tane soru arkadaşlar özellikle bir tık zor diyebilirim. 10. ve 11. sorular. Ve hemen arkadaşlar denememizi açıyorum ve başlıyoruz. Lütfen dikkatli bir şekilde çözelim. Kendimizi sınavda hissedelim. Sınava bir aydan az bir süre kaldı. Bundan dolayı bu artık sizin durumunuzun fotoğrafını çekecek arkadaşlar. Ondan dolayı dikkatli. Bir de lütfen önemli şeylere not alalım. Bir kenara yazalım. Çünkü karşımıza her zaman çıkıyor diyor ve başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuz noktalama işaretlerinin hangisinin kullanımında bir yanlışlık yapılmıştır diyor hocam. Bakalım. Sinop'un başlıca iki caddesi var. Sakarya Caddesi ve Aşıklar Caddesi. Arkadaşlar hemen notumuzu alalım. Bir yerde açıklama, tanım, örnek ve konuşma varsa muhakkak iki nokta olmalı. Yani atök diyordum buna. Açıklama, tanım, örnek, konuşma. Hocam iki nokta var mı? Var. Doğru mu? Doğru. Çünkü açıklama yapmış. Örnek vermiş hocam. Tamam. Aşıklar Caddesi V demiş hocam. V demiş ve artık cümle bitmiş. Bu nokta da doğru. Hocam hemen D'yi de eleyebiliriz. İlki telaşlı ve hareketli bir caddedir çünkü Sinop caddedir. Aslında buradaki ilki özne değil mi? Özne olduğundan özneden sonra virgül gelebilir zaten hocam. Virgül de doğru ama devam ediyor çünkü Sinop iş ve alışveriş hayatının merkezi konuşlanmış durumda buraya. Şimdi bakın. Burada çok önemli bir özellik var. Arkadaşlar çünküden sonra gelen cümlenin yüklemi durumdadır aslında. Burada ek eylemli yüklem var. Ek eylem düşmüş. Yani diyor ki buraya, bakın buraya Sinop iş ve alışveriş hayatının merkezi konuşlanmış durumdadır. Aslında buradaki buraya cümlenin içerisinde bir öge. Orada cümle devam etmeyecek. Bitmiş çünkü yüklem var. Hemen notumuzu alalım. Bu benim ikinci notum arkadaşlar. Nedir bu? Devrik cümlenin sonuna 3 nokta gelmez. Yaz bir kenara. Bir cümlenin yüklemi devrikse, başta ortadaysa, ondan sonra da bir şeyler sıralanmışsa bilin ki o bizi kandırmacı. 3 nokta gelmez hocam. 3 nokta gelmesi için cümlenin devam edebilir özelliği olmalı. Ama burada durumdadır. Durumda yüklem var hocam. Bundan dolayı 3 nokta kesinlikle yanlış. Bunu hemen notlarımızı alalım arkadaşlar. Sonra caddenin ortasında Selçuklardan kalma şehrin en ünlü yapılarından bir Alaaddin Cami var. Bu yapının pencerelerinden giren ışık demetinin altında dua eden insanlar eşsiz bir görüntü oluşturuyor. Hemen şu notumuzu da alalım. Çok önemli. Bir cümlede iki tane yüklem var ise Yani sıralı cümle ise. Normalde iki yüklemin arasında virgül gelir. Ama başka bir yerde virgül varsa ki bu virgül özneyi ayırmış oluşturuyor. İnsanlar eski bir görüntü oluşuyor. Kim? İnsanlar hocam özne var. Burada virgül gelebilir. Demek ki buraya ben ne getirmem lazım? Noktalı virgül. Bundan dolayı buradaki noktalı virgül doğrudur arkadaşlar. Bu çok önemli. Bir daha söylüyorum bakın. Sınavda çok sık geldiğinden. Bir cümlede birden çok yüklem varsa virgül gelir. Ama ilk yüklemin sağında solunda başka bir virgül varsa ki o virgülde olması lazım. Eğer eş görevli gibi başka şeyler varsa o nokta virgül ile ayrılır ilk yüklem. Bundan dolayı hocam bu da doğru. Cevap Edirne demiş olduk. Bununla alakalı çok güzel sorular gelmişti. Çıkmış sorularda diyor ve geçiyorum. İkinci sorumuz. Hangisi söylenemez? Karma dil bilgisi sorular. Aman dikkat. Ünlü sanatçıya göre artık geri gelmeyeceğini sandığımız insani duyarlılıklar bir gün yine canlanacak ve onlarla yeniden buluşacaktık. Hocam bir defa cümleyi okuyoruz. Bu cümlede kaç yüklem orana bakın. Hocam canlanacak yüklem, buluşacaktık yüklem ve iki yüklem ve bağlacıyla bağlamış. Biz buna bağlı cümle diyorduk bakın. Cümlenin yapısı, cümle yapısı, sözcüğün değil hocam. Yapıca bağlı cümle. İki yüklemin arasında herhangi bir bağlaç varsa bağlı cümledir. Bilmeyen hemen not alsın. Bilen zaten iyice pekiştirmiş oluyor. İşteş neydi? Tartışmak, konuşmak, değil mi? Böyle buluşmak, dövüşmek. Hocam buluşmak, işteşte muhakkak şey sesi vardı. Karşılık ya da birlikte yapılan bir fiil. Yani bir fiilin muhakkak iki kişiyle yapılabilir olma özelliği. Buluşmak hocam karşılıklı işteş. Hocam bu da var. İlgeç bağlaç sınavlarda banko gelecek. Arkadaşlar a göre her zaman her yerde edattır. Anneme göre, babama göre, sanatçıya göre, Türkiye'ye göre. Zaten V var hocam. Geç hocam. İlgeç ve bağlaç vardır. Belgisiz sıfat. Arkadaşlar bir gündeki bir. Bak bu bir var ya o kadar çok çözdük değil mi sizlerle? Bir gün. Hangi gün bu? Belli değil ki. Yani şöyle deseydim. Bir gün kaldı sınava. Sayı sıfatı. Bir gün buluşuruz. Belgisiz sıfat. Hocam bu da var. Özne ad tamlaması mı? Bakalım. Aslında burada iki tane yüklem var. Buluşacaktık biz. Gizli özne. Ama canlanacak olan ne? Ünlü sanatçıya göre artık geri gelmeyeceğini sandığımız insani duyarlılıklar. Hocam artık geri gelmeyeceğini sandığımız insani duyarlılıklar öznedir. Bu da nedir? Sıfat tamlamasıdır hocam. Sıfat tamlaması. Nasıl duyarlılıklar? Artık geri gelemeyeceğini sandığımız insani duyarlılıklar. Kime göre? Ünlü sanatçı bu edat tümleci. Bunu da unutmayalım. Edat tümleci kime göre? Yani hocam özne ad tamlaması değil, birinci yüklemin öznesi sıfat tamlaması. Bundan dolayı cevap E diyoruz. Güzel bir soru sevgili gençler. Üçüncü sorumuza bakıyoruz. Anlatım bozukluğu. Anlatım bozukluğu uzun zamandır çıkmasa da gelebilir. Maksat şu denemelerdeki sorularla şöyle bir hatırlayalım.
Osmanlı padişahları yaklaşık 300 yıl Topkapı Sarayı'nı ikamet merkezi, haremi ise kendi evi olarak kullanılmıştır. Zaten okurken değil mi? Olarak kullanılmıştır. Şimdi burada şu var. Olarak etken bir fiil, fiilimsi, yüklem ise edilgen bir fiil. Bir cümlenin yüklemi ile fiilimsi aynı çatı olmalı. Olarak kullanmıştır. Tamam mı? Bundan dolayı kullanılmıştır değil de kullanmıştır. Yani bunu zaten okuyuştan da çıkarabiliriz. Olarak kullanmıştır. Kim? Osmanlı Padişahı. Yani özne var ama yüklem kullanılmış. Kim? Osmanlı padişahları zaten saçma oluyor. Buna biz çatı uyumsuzluğu diyebiliriz. Ek yanlış diye diyebiliriz. Adını siz koyun arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktık. Basit bir eylem cümlesi. Şimdi cümlenin basitini soruyor. Arkadaşlar basit bir cümlede SSA olmaz. Nota, aynı zamanda kısa konu tekrar yapıyorum. Fiile gelen ki olmaz. Fiilimsi olmaz. Bir de iç içe dediğimiz başkasının sözü olmaz. Bak bunların hepsinin başında fiil var. Aslında biz bunlara YC yani yan cümle diyoruz. Örnek veriyorum. Çalışırsa kazanır. Birleşik cümle. Çalışmış ki kazanmış. Ki'li birleşik cümle. Çalışmayı seviyor. Fiilimsi yani girişik birleşik cümle. Çalıştım dedi. İç içe birleşik cümle. Bunların hepsine ben birleşik cümle diyorum. Bunları, bu dediğim örnekleri yazabilirsiniz bir kenara. Hatta odanıza asabilirsiniz. Bunlara biz birleşik cümle diyoruz. Yani SSA yoksa, ki yoksa, fiilimiz yoksa, başka bir cümle yoksa ve başka bir yüklem yoksa basittir. Ama bir de dikkat edin, eylemi de soruyor hocam. Eylem de olacakmış. Aman dikkat. İnsan sağlığı için oksijenden sonra en önemli gereksinim sudur. Aslında burada fiilimsi SSA ki yok. Bu basit ama sudur. Hocam basit bir isim cümlesi bu. A şıkkında aman Tonga'ya düşmeyin bakın. Her zaman dikkatli. Bazen basit soruları basitçe hatalarla kaybediyor. Dikkat. Her soruyu önemseyelim. Sporcuların vücuttaki su oranı standart kişilerden %5 daha yüksek seviyededir. Hocam bu da basit. Çünkü fiilimsi yok, SSA yok, ki yok, cümle içinde cümle yok. Ama hocam bu da basit bir isim cümlesi. Yaş, cinsiyet, boy uzunluğu ve fiziksel aktiviteye göre değişir. İnsan vücudu. Bu da basit. Buradaki V'ler falan önemli değil. Çünkü bir tane yüklem var. Değişir. Fiilimsi yok. Ama bu da ne olur arkadaşlar? Basit bir fiil cümlesi. Basit bir eylem cümlesi hocam. C olur yani. Değil mi? Baktığımız zaman basit bir eylem cümlesi. Cevap Ceyhan diyoruz. Neden denizde olamaz? İnsanlar için vücut ısısının belli bir düzeyde kalması, mayışmak var hocam burada. İsim fiil var. Bu birleşik bir fiil cümlesi. E seçeneğinde tüketilen sıfat fiil var. Sıfat fiil başka yüklem yok hocam. Bu da nedir? Birleşik bir fiil cümlesi. Cevap Ceyhan diyor. Geçiyorum.
Evet. 5. sorumuzu şöyle bir tık sığdırdım. Hemen bakalım 5. sorumuza. Yine karma dil bilgisi. Bir nolu cümle özne ve yüklemden oluşmuştur. Kesin burada tamlama vardır yani. %99 tamlama. Rusya Federasyonu topraklarında yer alan Baykal Gölü dünyanın bilinen en eski gölüdür. Dünyanın bilinen en eski gölüdür hocam. Burası karma bir tamlama. Kim ne? Rusya Federasyonu topraklarında yer alan Baykal Gölü. Özne yüklem hocam. Evet. Hatta şöyle diyebilir miyiz? Bu cümlenin yüklemi isim tamlaması, öznesi de yine bir isim tamlaması ya da karma tamlama diyebiliriz. Üstünlük zarfı neydi? En ya da dahadır genelde. En derin tatlı su. Hemen bakalım. Nasıl su tatlı? Pardon. Derin tatlı su. Nasıl su? Tatlı, derin. Ne kadar derin? En derin bakın. Buradaki en kelimesi üstünlük ya da miktar zarfı hocam. Bunu eledik. Edilgen çatılı yüklem. Hocam edilgende muhakkak L ve N sesi olacak ve BT dediğimiz iş başkası tarafından yapılacak. L, N, B, T. Bakalım hemen şöyle yani bu tip soruda 3. soruya bakalım. Dahil edildi. Dahil edilen ne arkadaşlar? İşte Baykal Gölü. Kardeşim yani Baykal Gölü kendi kendine dahil edilmez ki. Başkası tarafından dahil edilir. Yani edilgendir yani. Tamam yani okuduğumuz zaman zaten hemen ortaya çıkıyor. Zaman anlamı katan bir sözcük kullanılmıştır. Zaman, yani zaman zarfı bakın 4 nolu cümle şu demek ki zaman zarfı. Bugün geldi, gece gitti, teneffüste buluştu gibi. Var mı bakalım zaman zarfı? Nerede? 4 nolu cümlede. Baykal Gölü adının Yakutça'da aşk denizi anlamına gelen Baykal kelimesinden geldiği rivayet edilir. Rivayet edilir yüklem hocam. Ne zaman rivayet edilir? Zaman anlamı yok. Ya da fiilimsiye soralım. Ne zaman gelen? Yok ki. Bakın fiile ya da fiilimsiye ne zaman, isme de ne zaman sorabilirsin. Mesela ne diyelim? O şimdi asker. Ne zaman asker? Şimdi. Şimdi de zaman zarfı. Bu da çok önemli. Not alabilirsiniz arkadaşlar. Zaman zarfı her zaman fiile gelmez. İsme de gelebilir. O şimdi asker. Ne zaman? Şimdi. Hocam 4 nolu cümlede zaman anlamı katan bir kelime bulamadım. Nerede? Yakutça'da. Burada antiparantez bakın. Aslında böyle bir hata olmamalı. İşte yayınlarda bu sıkıntıyla karşılaşıyoruz. Yakutça kesme işaretiyle ayrılmaz. Yakut çünkü bir ırk yani. Yakut. Yakutlar var. Yakutça'da. Değil mi? Yani mesela işte bak ben bu gözle bakıyorum yani. Soruyu hazırlayan hocamız dikkat etmemiş. Yakutça, Türkçe, Latince, İngilizce bunlar kesme işaretiyle ayrılmaz.
Evet, yani bu olmaması lazım. Neyse geçtik. Biz işimize bakalım. Biz soruyu çözelim arkadaşlar. Bilgimizi alalım. Çok yayın var. Bazı yayınlarda değişik sorularla karşılaşabiliyoruz. Olabilir. Bunlar artık karşılaştığımız şeyler. Hocam 4 doğru cümlede yok. Şuraya soru işareti koydum. Öznesi ad tamlaması mı? Sibirya halkı ise onu zengin deniz ya da kuzey deniz olarak adlandırıyor. Adlandıran kim? Sibirya halkı. Hocam Sibirya halkı belirtisiz isim tamlamasıdır. Yani özne ad tamlaması demek ki cevap Denizli. Bitti hocam. Tokatladık geçtik. Geldik 6. soruya. Hadi bakalım. Yazım yanlıştır hocam. Yazım yanlışı sorusu. Yüzyılın en heyecan verici. Arkadaşlar yüzyıl kelimesi asır anlamındaysa her zaman bitişik yazılması lazım. Yani bu eksi, yazım yanlışı. Kalem böyle titremeye başladı. Arkadaşlar yüzyıl kelimesi asır anlamında. Şöyle deseydi 100 yıl sonra bu kale bulundu. Bulundu. Kaç yıl? 100 yıl sonra. Yani oradaki 100 sayıysa arkadaşlar ayrı ama asır anlamındaysa bitişiktir. Hocam bir kesinlikle yanlış. Arkeolojik doğru. Göbekli Tepe Tapınağı hocam tapınak bu yani. Dünyada bir tane. Aslında bu büyük olması lazım. 3 de yanlış. Gün yüzüne doğru hocam. Gerçekten de, gerçekten bile. Burası gerçekten de heyecan verici. Gerçekten bile, gerçekten dahi. Burası gerçekten heyecan verici. Cümleden çıkarabiliyorsun. Dahi anlamını katıyor. Çağlar büyük yazılır. Orta çağ, taş çağı değil mi? Çağlar, devirler, dönemler büyük yazılır. Hocam 6 Adana diyoruz. 1 ve 3'te hata var dedik ve geçtik. Göbekli Tepe Tapınağı. Aslında burası tamamen hepsi büyük olması lazım. Çünkü özel bir yer. Tamam arkadaşlar. 7. sorumuza bakalım. Hangisi vardır diyor. Vardır sorusu. Masallarda iki tel birbirine. Arkadaşlar beni takip edenler bunu çok not aldırdığımı bilirsiniz. Birbirine kelimesini o kadar çok anlattım ki size. Dedim ya, hatta 3 şey bileceksiniz. 1. Bu arkadaşlar belgisiz zamirdir. Sınavda çıktı bakın. TYT'de çıktı yani. Birbirine kelimesi belgisiz zamirdir. Artı bu birleşik sözcüktür. Çünkü biri birinedir ve burada i de ünlü düşmüştür. Bakın sınavda çıktı işte yani. Bak denemede karşımıza çıktı yani. Yazmanın faydası arkadaşlar. Biri birine, biri birini gözetliyor. Burada hocam ünlü düşmesi var. Bu kadar yani. Bilgi güçtür. Sürtülünce yardıma devler koşar. Senin saçların öyle gür ki rüzgar esse kıyamet kopar. Burada bir şey yok yani. Esse, buradaki S şart gibi. Esmek kök. Yani burada ünsüz benzeşmesi demeyin ha. Ana ünsüz benzeşmesi demeyin. Yeri gelmişken bunu çok sordunuz. Hocam hissiz kelimesi neden ünsüz benzeşmesi değil? Kardeşim bakın. Kelimemizin kökü his, ekimiz sis.
Yani burada bir değişiklik yapmadık. Yani sizdeki karışmaz. Ama şöyle deseydim mesela aç d. Bak ne yaptım, d'yı T yaptım. Açtı. Bak burada oynama yaptım. Açtı, kaçtı. Yani ama hissiz, sensiz, bunlarda şey yok yani. Bir ses olayı yok. Çünkü ekimiz siz. Her zaman siz. Nereye getirirsen siz. Yani bir sertleşme, D'nin T'ye geçmesi gibi bir şey olmuyor. Bundan dolayı hocam ünlü düşmesi dedik yani. Aynı zamanda nerede hata yapabilirsin ona da bakıyorum ben yani. Her şeyi vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Direkt hemen cevabı söyleyip geçmek değil de bakalım. Şimdi 8. sorumuza baktık. Kullanımı yanlıştır noktalama. Mizah yazarı, karikatürcü ve mizah tarih araştırmacısı olan ünlü sanatçı. Evet, virgül gelebilir çünkü eş görevli kelime. Yazar çizer serüveninin 40. yılını, evet bu da olur hocam. Mimar Sinan Üniversitesi'nde neydi kuralımız? Kurum ve kuruluşlara kesme gelmezdi. Kurum ve kuruluşlara kesme gelmez. Bakanlar Kurulu'na 2018 TYT sorusu. Bakanlar Kurulu'na demiş kesme işaretiyle. Yanlış. Kurumlar, kuruluşlar, vakıflar, dernekler, ortaokul, üniversite, lise, ilköğretim hiçbirisine kesme işareti gelmez. Hocam 3 saniyelik soru. Baktın 3 saniye. Hadi 5 saniye, 10 saniye. Tamam. 15-17 arası tamam. Misiniz? Tamam. Geçtim arkadaşlar. 9. soru. Yine yazım yanlışı sorusu var. Gelsin hocam. Gelsin. Teker teker gelsinler yani. Yazım yanlışı. Evet. Şimdi burada bakalım. Üretilen her müzik türü kendisinden zevk alacak insan tipini de oluşturur. Hocam tipini de oluşturur hocam. Burada sıkıntı var mı? Yok. Dahi anlamında. Art arda ikilemedir. Şu TD olmuş bakın. Ünsüz yumuşaması hocam bu da doğru. Yalnız yalından geliyor değil mi? Yalın. Yalından yalnız hocam. Bu da doğru. Elbette ki doğru. Altyapı. Bakın mesela altyapı bence zor bir kelime. Çünkü istisna yani. Ama sınavda ben ne yaparım hocam? Tipine de doğru, arda arda doğru. Yani demek ki 4 ne yani. Bilmesen dahi zorlasan cevap denize. Ha bu arada bakın altyapıyla alakalı şunu. Altyapı, üst yapı, Türk Telekom'un bitişik yazıyor ama işte alt geçit. Bakın yani alt yazı, alt başlık. Bunlar ayrı yazılıyor ya. Bazı şeylerin böyle çok mantığı yok yani. Tamam arkadaşlar? Yani alt yazı, alt geçit, alt başlık, alt bölüm bunlar ayrı yani. Alt geçidi mesela çok sorarlar. Ama altyapı, teknolojik altyapı. Yani burada bir mantık kursan da o mantık bazen tutmuyor yani. Tamam. Ama not alalım. Alt başlık, alt geçit, alt yazı, alt bölüm ayrı ama altyapı, üst yapı mesela bitişik yazıdır imiş. Türk Dil Kurumu öyle diyor. Tamam, geçiyorum.
Şimdi buna ben zor bir soru demişim bakın. Neden zor bir soru? Yani öge sorusu, zorlanabilirsiniz. Belki de çok kolay yani, bilmiyorum yani. Diğer sorulara nazaran bakın. 11 sorudaki soru seviyelerine göre 10, onlara göre bir tık daha zor demek istedim. Ondan dolayı 10. ve 11. soru yapan arkadaşları tebrik ediyorum. Onu söyleyeyim ve yorumlar hocam 10'u ve 11'i çözdüm. Tokatladım hocam, sıkıntı yok değil. Şimdi bakalım ögelerinin sıralanışı özdeştir diyor hocam. Şimdi bir nolu cümleden başlayalım. Şurada bir yazdım bakın. Tekrar tekrar bakacağız. Mesela ben bu tip soruları şöyle yapalım. Tecrübe. Mesela A'da 1 2 var, B'de 1 3 var ya. Hemen 1 2 1 3'e bakarım. Olmazsa 2'ye bakarım falan. Yani genelde bu %80-90 tutuyor gibi yani. Bakalım. Kuşkusuz dünyanın en önemli gıdası ana vatanı bereket topraklarından olan buğdaydır. Şimdi bu tamlamaya bakın. Ana vatanı bereketli Anadolu toprakları olan buğdaydır hocam. Yüklem ne? Kuşkusuz. Ha, dünyanın en önemli gıdası hocam. Özne kuşkusuz burası bence zarf tümleci bak. Ama kuşkusuz hocam. Şimdi yüklem isim tanıması. Sıfat tanıması. Ana vatanı bereketli Anadolu toprağı olan buğdaydı. Nasıl buğday falan. Her zaman şunu söylerim bakın. İsme sorulan nasılın cevabı tamlamadır. Nasıl buğday? Verdiğim cevap tamlama ve tamlamalar bölünmez. Hocam zarf tümleci var bir de. Değil mi? Zarf tümleci var. Ondan sonra ne var ne var? Özne var. Sonra da yüklem var. O kadar. Şimdi buna baktık. Zarf tümleci, özne, yüklem. 2. Hemen şöyle 2'yi de yazalım şuraya. Şimdi kuşkusuz niye zarf dedim? Kuşkusuz seni anlıyorum. Kuşkusuz yapacağım. Kuşkusuz uyumam lazım. Yani bu zaman anlamı katıyor ya da kesinlik anlamı katıyor. Zarf neticede. Besleyici, saklaması kolay ve mutfakta çok yönlü kullanım olanağı sağlayan buğday. Bakın burası bir tamlama. Kısa zamanda tüm dünyada kendini kabul ettirdi. Şimdi hocam dikkat edin. Burada yüklem hangisi? Kabul ettirmek. Bakın kabul ettirmek deyimdir yani. Deyim demişim. Bileşik fiil. Kabul etmek, mutlu etmek, arz etmek, rica etmek. Etmek tek başına zor olur yani. Genelde bileşik. Kabul ettirirdi. Kim? Ne? Besleyici, saklaması kolay ve mutfakta çok yönlü kullanım olan buğday. Hocam buraya kadar zaten özne hocam. Şimdi iki özneyle başlıyor. Kısa zamanda. Ne zaman? Kısa zamanda kabul ettirdi. Bak kısa zamanda kabul ettirdi hocam. Zarf tümleci. Nerede? Tüm dünyada kabul ettirdi hocam. Dolaylı tümleç, yer tamlayıcısı. Kimi kendini belirtili nesne. Nesne yüklem. Abo biraz uzun oldu. Özne zarf değil mi?
Kendini kabul ettirdi nesne. Tüm dünyaya kabul ettirdi yer tamlayıcısı. Kısa zamanda kabul ettirdi. Dolaylı tümleç. Özlem evet. Zarf, kısa zamanda zarf tümleci kim falan yukarıdan tamamen özne tamlama. Bundan dolayı 2 bu. Geldik şimdi 3 nolu cümlemize. Orta Asya ve Anadolu coğrafyaları binlerce yıl buğday kültürüne önemli katkılar sağladı. Şimdi burada yüklem bence sağladı. Önemli katkılar sağladı. Şimdi önemli katkılar sağladı diye bir şey olur mu? Deyim, bileşik fiil. Katkılar sağlamak diye bir deyim olabilir mi? Bileşik fiil olabilir mi? Olmaz gibi. Sağladı. Bak sağladı yüklem. Sağlayan kim? Orta Asya ve Anadolu coğrafyaları. Özne hocam. Sağladı. Ne zaman? Binlerce yıl. Nereye? Neye? Buğday kültürüne. Ne sağladı? Önemli katkılar belirtisi nesne. Bakın. Özne, işte coğrafyaları. Ne zaman? Binlerce yıl. Zarf tümleci. Nereye? Buğday kültürüne. Dolaylı tümleci. Ne? Önemli katkılar nesne neticede. Hocam 2 ile 3 diyorum. Tamam mı? 2 ile 3 cuk diye oturdu bak yani. Oturdu. Yine bakalım şimdi hemen 4'e bakalım. 4. Buğday ve buğday ürünleri üzerine aşama aşama uzmanlaşan Türkler hocam. Şurası tam ya okurken zaten bunun özne olduğunu anlıyoruz. Çünkü sıfat tamlaması. Hamur açma tekniklerinde özne. Neyde? Hamur açma tekniklerinde. Dolayısıyla muhteşem metotlar nesne yüklem. Bir defa 4 doğru cümle şeyi bozdu yani. Türkler geliştirdiler. Neyde? Hamur açma tekniklerinde. Neyde? Tamam mı? Muhteşem metotlar. Ne geliştirdi? Evet, belirtisiz nesne. Ondan dolayı bakın yukarıda aynı değil. 5 nolu cümleye bakalım. Geliştirilen bu çeşitli hamur işleri seyrine doyum olmayan bir beceri gerektirir. Gerektirir. Yüklem. Ne? Yukarısı komple özne. Ne? Seyrine doyum olmayan beceri. Aslında burada özne var, nesne var ve yüklem var. Hocam cevap Ceyhan demiş olduk. Yani zor bir soru değil bence. Ama biraz uğraştırdı. Hepsine birden bakmak lazım. Ama yine de onu yapanı tebrik ediyorum arkadaşlar. Tamam. Geldik son sorumuza denememizin. Bu da zor. Bana göre bu daha mı zor? Bence bu daha zor. Benim favorim arkadaşlar. 11 nolu soru daha zor. Lütfen herkes dikkatli bir şekilde çözsün soruyu. Bakalım. Hangisi yoktur? Bilinmez hangi şehirde yaşarsın aşktan habersiz küçük çakıl taşım nasıl bulayım? Kaybolmuşsun bir kocaman nehirde. Sıfat değil.
Arkadaşlar çok anlattım. Mez ekine dikkat edin. Mez ekine dikkat edin bakın. Hangi kelimelere dikkat edecektik? Mez, ar, ecekmiş. Ne diyor Adem Hoca? Çok anlattım bunu. 23 tane fiilimsi var. 4'üne dikkat edin. Bunlar adamı ters köşeye yatırır. Mezar ecekmiş. Sıfatsa sıfat fiil, yüklemse kip eki fiilimsi değil. Şimdi sıfat fiil demiş ya, ondan dolayı diyorum. Acaba buradaki bilinmez önündeki isme dokunuyor mu? Vuruyor mu? Alakalı mı yoksa yüklem mi? O zaman bakalım cümleye. Bilinmez hangi şehirde yaşarsın aşktan habersiz. Aslında şöyle demek istemiyor mu? Aşktan habersiz hangi şehirde yaşarsın bilinmez. Bence sanki bu yüklem bakın. Okuyorum. Hangi şehirde aşktan habersiz yaşarsın? Bilinmez. Aslında burada iki tane yüklem var biliyor musunuz? Yaşarsın bilinmez. Vay be. Hangi şehirde aşktan habersiz yaşarsın? Bilinmez. Bilinmez şehir değil ki. Hocam buradaki ne olur arkadaşlar? Bilinmez bir defa zaman eki, kip eki. Yani bu sıfat fiil değil. Peki başka da sıfat fiil var mı? Yaşarsındaki ar geniş zaman kipi. Aşk, isim, habersiz falan. Kaybolmuşsun kocaman. Bu da yüklem. Bakın A şıkkı ya. Bak A'da sıfat fiil yok bak. İstek gibi bul ayım, ayım, geleyim, gideyim, koşayım. Bu var hocam. Soru zarfı. Nerede soru zarfı var? Nasıl bulayım? İşte fiile sorulan nasıl? Soru zarfıdır hocam. Nasıl bulayım? Birleşik yapılı fiil kaybolmak. Belirtisiz ad tamlaması nerede var? Ben bulamadım ya. Siz buldunuz mu arkadaşlar? Belirtisiz ad tamlaması. Ama emi. Ama emi. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar. Küçük çakıl taşım. Çakıl taşı. Çakıl isimdir. Taş da isimdir. Bu ı, yani şöyle bir şey var. Çakıl taşı var. Huzur taşı var. İyileştirme taşı var. Yani nasıl taş küçük taş ama çakıl taşı tamlama, belirtisiz ad tamlamasıdır yani. Taş çakıla ait. Yani huzur taşı var, iyileştirme taşı var, değişik taş, yani taş çeşitleri var yani. Bundan dolayı hocam küçük sıfattır. M iyelik ekidir. I da şeydir, taşın iyelik eki yani. Çakıl taşım. M iyelik ekidir. Taştaki I da zaten iyelik eki. Çakıl zaten isim. Belirtisiz ad tamlaması hocam. Bu da var. Cevap A şıkkı diyorum. Bence güzel soruydu arkadaşlar.
Evet, 11 soru netler gelsin arkadaşlar. Yani böyle yorum yaparken bana netinizi yazın. Hocam 11'de 11. Full. Bir yanlış hocam. Şu soru yanlış. Şunu öğrendim. Yani yorumları böyle şey yazın arkadaşlar. Tamam. Güzel yorumlar bekliyorum arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Yine son zamanlarda denemeyi artırmayı düşünüyorum. Fırsat buldukça arkadaşlar. Abone olmayı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Herkese sevgilerimi sunuyorum. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Saygılar, hürmetler.